Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır patates tarifi vereceğim. İster kahvaltıya ister ana yemeklerin yanına yapabileceğiniz mükemmel lezzetli bir patates tarifi. Hemen tarifimizin yapılışına geçiyorum. 5 tane orta boy patatesin kabuklarını soydum. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Ve elma dilim şeklinde tekrar 3'e bölüp küp şeklinde doğruyorum. Patateslerimizin boyutu bu şekilde. Hepsini doğrayıp tencerenin içerisine alıyorum. Patateslerin hepsini doğrayıp tencereye aldıktan sonra ocağa alıyorum ve patateslerin üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Ve ocağın altını açarak patatesleri haşlanmaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve kaynayan patateslerin üzerine bir şişe sade soda ekliyorum. Yavaş yavaş ekleyelim, taşma olmasın. Eklediğimiz soda ile birlikte patateslerimiz daha çıtır çıtır olacak. Tuzu ve sodayı ekledikten sonra patatesler yumuşayana kadar bu şekilde pişiriyorum. Şimdi ocağın altını kapattım. Patateslerimiz tamamen pişti, yumuşadı arkadaşlar. Ocaktan alıyorum ve suyunu süzüyorum. Süzdüğüm patatesleri yağlı kağıt serdiğim bir tepsinin içerisine alıyorum bu şekilde. Şimdi patateslerin yağını hazırlıyorum. Tavanın içerisine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Ocağın altını açıp yağı ısıtıyorum. Isınan yağın içerisine rendelediğim 3 diş sarımsağı ekliyorum. Ve şöyle bir tatlı kaşığı kadar da biberiye ekliyorum. Bu işlemi ocağın en küçük gözünde yapıyorum. Sarımsaklar ve biberiyeler hemen kavrulup yanmaması için. Şöyle orta ayarda kavurup hazırlıyorum patateslerin yağını. Bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve yağı alıyorum ocaktan. Ve yağımızı hazırladığım tepsiye aldığım patateslerin üzerine döküyorum.
Karıştırıyorum ve alt üst yapıyorum. Yağın patateslerin her tarafına gelmesini sağlıyorum. Ve hazırladığım patatesleri fırına gönderiyorum. Fırında kızaracak çıtır çıtır bir patates olacak. Bu çıtır patatesimizi fırını alt üst ayara ayarlıyoruz. Fanlı değil arkadaşlar. Sıcaklığını da 220 dereceye ayarladım. Şimdi patatesleri fırına veriyorum. Patateslerimizin dışı çıtır çıtır olacak ve güzelce kızarana kadar pişecek. Çok lezzetli, çıtır çıtır, muhteşem, çok da kolay bir tarif. Mutlaka sizler de yapın arkadaşlar. Şöyle her tarafının eşit şekilde kızarması için arada bir çıkarıp karıştırdım. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Şimdi patatesimiz pişti. Aldım fırından. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Çıtır çıtır oldular. Şöyle yağlı kağıtla birlikte tutuyorum ve servis tabağının içerisine alıyorum. Sizler de bu çıtır patates tarifini ister kahvaltı için ister ana yemeklerinizin yanı için yapıp deneyebilirsiniz. Eminim sizler de beğeneceksiniz çünkü çok lezzetli ve çıtır çıtır bir tarif. En son servis tabağına aldıktan sonra üzerine doğranmış maydanoz ekliyorum ve bu şekilde servis ediyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.